Okulda Birlikte, Hayatta Birlikte yazısının yanında iç içe geçmiş iki halka ve iki noktadan oluşan logo bulunuyor. Cansu Korkmaz, avukat. Okul özel gereksinimli çocuğumu kabul etmiyor. Ne yapabilirim?
Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliği, özel eğitim hakkında kanun hükmünde kararname, Anayasamız, Milli Eğitim Temel Kanunu ve özellikle Birleşmiş Milletler Engelli Bireylerin Haklarına Dair Sözleşme'de düzenlendiği üzere özel gereksinimli bireyler nitelikli ve kapsayıcı eğitimden faydalanmak durumundadır. Bu bir haktır, bu bir temel hak ve özgürlüktür ve bu hiçbir şekilde kişilerin elinden alınamaz. Özel gereksinimli öğrencilerin gerek okulda, gerek okul dışı aktivitelerde, ancak eğitimle ilgili olan aktivitelerde çeşitli problemler yaşadığının farkındayız. Ancak bu problemlerimiz mevzuatın yetersizliğinden kaynaklanmıyor. Aksine bu mevzuatın uygulanması, pratikte uygulanması konusunda bir sıkıntılar yaşıyoruz. Bu mevzuat konusunda gerek il ilçe milli eğitim müdürlüklerinde bulunan rehberlik araştırma merkezlerine, gerek okul yönetimlerine, gerek sınıf öğretmenlerine, gerekse diğer okuldaki diğer velilere bir farkındalık çalışması, bir mevzuat bilgilendirmesi yapılması gerekiyor. Haklarını savunmak isteyen aileler de özellikle özel eğitim hizmetleri yönetmeliğini okumaları gerekiyor. Bu konuda bilinçlenmeleri gerekiyor ve burada belli itiraz haklarını da, hukuki haklarını da kullanmaları gerekiyor.
Okulda Birlikte, Hayatta Birlikte, Seç 1, Tohum Otizm Vakfı ve Sabancı Vakfı logoları. www.sebeder.org.